Kıymetli kardeşlerim, hac ibadetinde şeytan taşlama ile alakalı bayramın ikinci ve üçüncü günü ne yapılır hemen ifade edelim. Bugünlerde cemrelere yani şeytanlara taş atma zamanı zevalden sonra başlar. Fecr-i sadığa kadar devam eder. Taşlar vaktinde atılmaz ya da vaktin dışında atılır ise ve bayramın dördüncü gününe kadar da kaza edilmez ise dem gerekir. Bayramın ikinci ve üçüncü günü sırasıyla küçük, orta ve büyük şeytana yedişer taş atılır. Bu sıraya uymak Hanefi mezhebine göre sünnettir. Unutmayalım, Şafii, Maliki ve Hanbelilere göre ise bu sıraya yani küçük, orta ve büyük şeytana yedişer taş atmaya sıraya uymak Şafii, Maliki ve Hanbelilere göre vaciptir. Bu sırayı terk demi gerektirir.